Biz bugün 25 Ekim Cumartesi günü saat 19'da başlattığımız Cumhuriyet yürüyüşünü devam ettireceğiz. Cumhuriyet bizim, laiklik bizim, bağımsızlık bizim, kamuculuk bizim, bizim vazgeçilmezlerimizden vazgeçmiyoruz. Cumhuriyet yaşasın, Cumhuriyet yaşasın, Cumhuriyet. Ne güzel bir mahalle adı değil mi? Cumhuriyet. Bir tarafımızda Uğur Mumcu, bir tarafımızda Bahriye Üçok, Turan Dursun, Hasan Tahsin, hepsi Cumhuriyet'in önemli değerleri. Biz öncelikle bu geceyi bu şekilde bize yaşatan Grup Mihman ekibine, şu anda aramızda yoklar sanırım ama Mert Zıngıl ve ekibine, Efelerimize, Zeybeklerimize çok teşekkür ediyoruz.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet olmuş bitmiş bir süreç değildir. Tam tersine onun devrimcilik ilkesi gereği sürekli olarak yeniliklere, değişimlere açık bir süreçtir.